Herkesin takıldığı bir nokta var. Siz mesela öğrenci örneğini verdiniz ya. Şimdi öğrencinin sınava girip işte çalışmışsa geçmesi, çalışmamışsa kalması. Orayı anlıyoruz. Fakat o öğrencinin kalıp ya da geçmesini öğretmeninin daha önceden, bir gün öncesinden ya da işte bir hafta öncesinden bilmesini biz hep kaderi anlayış olarak algılıyoruz ya. Bu bizim anlayamadığımız ya da insanların anlayamadığı nokta burası. Bir öğretmenin öğrencisinin daha önceden geçip geçmediğini bilmesi, o öğrencinin fiiliyatı üzerinde, o öğrencinin derste kalıp ya da geçmesi üzerinde bir etkisi var mı yok mu?
Aslında sorunuzun cevabı içinde var diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü hani başta da denildiği gibi kader ilimdir.
Hı hı.
Halbuki tercihlerimiz ise irade dairesini ifade ediyor. Yani bir öğretmenin öğrencisini öğretmenlik tecrübelerine ve o öğrenciyi tanımasına dayanılarak tahmin etmesi onun o dersten, o sınavdan ne alacağını sınırlamaz. Yani bunu biz mantıken ve vicdanen biliyoruz.
Yani önceden bilmenin onun üzerinde bir etkisi yok.
Yani kesinlikle yok. Zaten etkisi olsaydı sınav olmasını izah edemeyiz.
Olmazdı.
Aynı bu örnekten yola çıkacak olursak, yani Cenab-ı Hak madem hani yanlış anlayış itibariyle ben buna sorunlu kader anlayışı diyorum. Sorunlu kader anlayışına göre meseleye bakacak olursak insanların daha önceden nasıl davranacakları ile ilgili kader dediğimiz ilim defterine yazılmış olması eğer insanların iradesini bağlayacak olsaydı haşa ve kella dinlerin olması, peygamberlerin insanlara gönderilmesi, emir ve yasakların bildirilmesi gibi ilahi müeyyideleri, sorumlulukları izah edemeyiz.
Saçma olurdu değil mi hocam?
Tabii.
Yani hem insanları imtihan için dünyaya gönderiyorsunuz, hem diyorsunuz ki ben ne yazmışsam ona göre hareket edeceksiniz. E bunun neticesinde de cennet var ya da cehennem var. Yani cehenneme gönderecek. Bu adaletsizlik olurdu zaten.
Aynen.